Hemen aramızdaki hanımefendiyle başlayalım. Şimdi hepimiz tabii Ebru Polat'ı müzisyen olarak tanıyoruz ama bir yandan bir hukukçu kimliğiniz var. Hukuk mezunusunuz. Aynı zamanda şu anda da psikolojide master yapıyorsunuz. Bu iki yönünüz de bize yardımcı olacak ama asıl aramızdaki diyaloglardan anladığım kadarıyla çok fazla erkek yakalamışlığınız var. Sizi bu açıdan kedi fare oyunu dersek bu oyuna sizi bir kedi olarak ağırlamak istiyorum.
Aslında öyle demeyelim. Aslında öyle demeyelim. Erkekler biraz daha basit düşünüyor diyelim. Kadınlar biraz daha inceliyor ve daha detaycı.
Evet. Yani bu şimdi sözünü ettiğimiz yakalanıyoruz.
O yüzden çok rahat yakalanıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Şimdi hepimiz zan altında kaldık gördüğünüz gibi. Şimdi bu izlediğimiz olaylarda hem Bodrum'da yaşanmış hem dünyada böyle olaylar yaşanmaya devam ediyor. Bir erkeğin akıllı saatini, oradaki kayıtları inceleyecek kadar akıl ya da şüphe niçin erkeklerde değil de kadınlarda var? Buyursunlar.
Biraz önce dediğim gibi erkekler biraz daha yüzeysel düşünüyor. O kadar detaylara takılmıyor ama biz kadınlar biraz daha şüpheciyiz. Ve her şeyi çok detaylı inceleyebiliyoruz. Daha ince düşünebiliyoruz.
Neden böyle yapıyorsunuz? Neden böyle yapıyorsunuz?
Anatomi bu. Kadın ve erkek arasındaki fark.
Ne efendim?
Anatomimiz bu. Kadın ve erkek arasındaki fark bu zaten.
Anatomi. Anatomik farklılıklarımız başka ama.
Ama bu.
Onlar sende var, bende yok, bendeki sende yok filan gibi şeyler, onlar farklı.
Yani siz biraz daha kadın erkek arasındaki anatomik farktan bahsediyorum.
Evet. Evet. Beyin farklı galiba.
Bilişsel fark, evet, beyindeki bilişsel fark diyelim, yaratılış farkı diyelim, ne isterseniz onu deyin, fark etmez.
Evet.
Farklıyız her şekilde ve siz biraz daha rahatsınız, yakalanmam diye.
Bunu niye bana bakarak söylüyorsunuz? Siz şöylesiniz, siz böylesiniz.
<laughs> Mehmet Bey'e bakayım, Mehmet Bey.
Peki, peki.
<laughs> Yok, ona diyemem.
Niye biz neyiz biz? Geri zekalı mıyız biz?
O şekilde söylemeyeyim. O şey yok, o şekilde söylemeyeceğim.
Peki.
Evet, ama biraz daha rahatsınız. Yakalanmam korkusu yok sizde. Yapayım bir şekilde hallederim ben bunu ya da onu düşünemiyorsunuz. O kadar güzel bir şey düşünmüş ki mesela bu şimdi emsal olacak.
Evet.
Hepimiz bunu yapacağız artık.
Yani erkeklerin akıllı saatlerine ve o akıllı saatlerden akıllı telefona giden verileri kontrol edeceksiniz.
Edeceğiz. Çok güzel bir fikir. Çok hoşuma gitti benim.
Daha önce neleri kontrol ediyordunuz?
Daha önce hep telefon kontrol ediyoruz. Mesela şimdi şöyle, aslında bakın benim başıma şöyle bir şey geldi.
Ediyorsunuz. Her akşam eder misiniz? Her akşam kontrol eder misiniz?
Şimdi dedim ya hani erkekler o kadar detaylı düşünemiyor. Bir şey yok ettiğini sanıyor. Ay yakalanmam, tamam bitti diyor. Ben erkek arkadaşıma mesela şey diyorum hep. WhatsApp'ını açar mısın, konuşmalara bakacağım.
Öyle mi diyorsunuz?
WhatsApp'ını açıyor. Yok konuşmalar diyelim, hiçbir şey.
Silmiş olabilir.
Silmiş olabilir ama hep WhatsApp'ını aç dediğim için sadece WhatsApp'ı siliyor. Aklına WhatsApp'tan ona gelen resimler mesela resimler bölümüne düşüyor, onu silmek gelmiyor. Veyahut da son aramaları silmek gelmiyor. Silerse tek silmek değil de komple falan siliyor. Yani erkekler çok detaycı düşünemiyor.
Evet.
Mesela hep WhatsApp'a baktığım için Canım aramaları da açar mısın dedim, titreme geldi.
Böyle karşınıza oturtup canım onu açar mısın, bunu açar mısın mı diyorsunuz?
Açmıyor. Asla açmam diyor. Evet. Evet, kontrol ediyoruz. İşte onu diyorum, biz sizlerle farklı.
Bu savcının karşısında oturur gibi bir şey değil mi bu?
Güvenmiyoruz size çünkü maalesef. Çok güvensiz varlıklarsınız.
Evet. Peki adam kayıtsız şartsız buna geliyor değil mi? Yani bu oturumu, bu oturumu yapıyor.
Gelmek zorunda, evet. Evet, evet. Olay çıkacak çünkü.
Aynısını size yapar mı efendim?
Biz açıyoruz telefonlarımızı, buyurun bakın diyoruz çünkü biz kadınlar gerçekten bir şey yapmıyoruz.
Siz kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
Biz genelleme efendim. Siz erkekler nasıl?
Genelleme olarak.
Mesela siz bana bakarak konuşuyorsunuz.
Evet.
Bizler, ben size bakarak konuşuyorum. Sizler. Erkek ve kadınlar çok farklı.
Siz burada kadınlar adına da konuşuyorsunuz şu an.
Kesinlikle.
Show Radyo'daki programıma geldiniz. O programda hemen programın öncesinde telefonla çıplak bir kadın fotoğrafı geldi. Niye gönderiyorlar bu çıplak kadın fotoğraflarını sana?
Kadınlar birbirine böyle fotoğraflar yolluyor. Çünkü fikir almak istiyor.
Biz erkekler, yine siz biz yapalım, biz erkekler birbirimize çıplak anadan doğma fotoğraflarımızı yollayıp nasıl buldun canım?
<laughs> Diyemezsiniz.
Mesela böyle bir şey.
Cinayet
Örnek
<laughs> sebebi olabilir.
evet, Sayın Başar Akman, ben kendisinden psikiyatrik danışmanlık da alırım. Her bir araya geldiğimizde.
Ya ama dediğim gibi bakın.
Ben onu muayenehanesinde ziyaret edemesem bile o bana her seferinde böyle kendi arzusuyla beni merak ediyor.
Şimdi
Haleti ruhiyem iyi mi falan filan, her şey yolunda mı diye. O kadar beni biliyor ki, yani aslında biz tabii psikiyatr hasta arasındaki ilişki birbirine sır verme ilişkisi değil ama doğal olarak sırlar veriliyor. Bir kere bile kendisine çırılçıplak bir fotoğrafımı göndermişliğim yok. Yani niye kadınlar böyle bir şey yapıyor?
Peki. <laughs> Şimdi ben baştan sona programda hep siz diye konuşacağım, bilginiz olsun.
Nedenmiş?
Ben yani biz diye de kadınlar adına konuşmak istiyorum.
Bana erkekler de şey yapıyor.
Siz de erkekler olarak konuşacağım.
Ben bir erkek örnek değilim.
Evet, biz kadınlar gerçekten erkeklerle çok farklı olduğumuzu düşünüyorum. Bu bir gerçek.
Hayır, çıplak kadın fotoğraflarını niye yolluyor?
Bir dakika, onu anlatıyorum işte.
Özür dilerim. Peki.
Gerçekten farklı olduğumuzu düşünüyorum. Siz birbirinize çıplak fotoğraf atsanız çok farklı anlaşılabilir. Biz birbirimize çıplak fotoğraf atabiliriz. Şuram kötü mü, buram kötü mü, sence yaptırmalı mıyım, şunu yapmalı mıyım ya da bikinili bir resimdir, bu bikini yakışmış mı falan, hiç kötü bir niyet olmadan birbirimize bunu atabiliyoruz. Siz birbirinize atarsanız tamamen kötü bir niyet olabiliyor. Bizde kötü niyet yok. Yok yani, herkes, bütün kadınlar birbirine böyle şeyler yapabiliyor.
Hadi canım.
Çok normal. Biz kız kıza bir araya geldiğimizde de gayet rahat oturabiliyoruz. Belki siz de oturuyorsunuzdur, bilmiyorum da.
Siz nasıl oturuyorsunuz?
Yani şimdi kadın, mesela kadın soyunma odaları var, spora gidiyoruz ve hepimiz gayet çıplak dolaşabiliyoruz içeride, hiçbir sıkıntı olmuyor. Siz de öylesinizdir herhalde.
Mehmet Bey, biz öyle oturuyor muyuz?
Biz çıplak oturmuyoruz ama niye oturalım?
Biz niye çıplak oturalım? Ben kimseyle bugüne kadar çıplak oturduğumu hatırlamıyorum.
Evet. Ben de oturmadım.
Siz spor yapıyor musunuz?
Ama bu
Ben spor yapmadığım için çıplak oturamıyorum.
Hayır, spor yapmıyorsanız içeride soyunma odaları oluyor, duş oluyor, şu bu oluyor.
Evet.
Gayet rahat erkekler bir arada dolaşabiliyorlardır. Evet,
dolaşabiliyorlar ayrı
Kim
biz
ama
dolaşabiliyor?
kadınlar da dolaşabiliyoruz.
Ben birkaç kere spora gitmişliğim var. 2 kere hiç öyle bir şey görmedim.
dolaşmadan kasıt şu. Çıkıp havluyu sarınıp dolabınızın önüne gelip işte bir 10 saniye o havluyu çıkarıp üstünüzü giyinme süresi.
Evet.
Hani o
Siz yapıyor musunuz bunu?
soyunma odası, sporda soyunma odasında duştan çıktıktan sonra giyinmek için ne yapmamız gerekiyor?
Ben bayağı havluya sarınıp oradan değişiyorum üstümü, başım filan.
Yani Okan Bey.
Demek ki orada bir yöntem farklılığımız var.
Yöntem farklılığımız var.
Evet yani olabilir, evet.
Evet. Siz ama tamamen
Biz gerçekten öyle. Biz soyunma odasında tamamen çırılçıplak dolaşabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Kimsenin de birbirine hiçbir zararı olmaz.
nerede spor yapıyorsunuz?
<laughs> Her yerde bu böyle. Erkekleri aldım.
<laughs> Peki bu yakalanma...
Her yerde bu böyle gerçekten. Yani kadın sadece böyle kadınların bir arada olduğu yerlerde hiçbir zarar gelmeyeceğini bildiğimiz için çok rahatız. Biz daha rahatız.
Erkekler birbirlerine zarar veriyorlar mı onu duyuyor musunuz?
Siz verebilirsiniz.
Verebiliriz biz peki. Bu erkekler her bakımdan perişan.
<laughs> Kızgınım galiba.
Evet, haklısınız. Peki. Hazır çocuk için böyle bir uygulama varken dolayısıyla çiftler, aile üyeleri, örnekse sadece çocuk için değil, diyelim ki demans ya da Alzheimer'ı olan bir aile üyesi için, endişe edilen, sosyal durumundan endişe edilen işte uyuşturucu, adli durumlar filan için bir takım insanlar için, işte kalple ilgili sorunları olan insanlar için aslında çok yararlı uygulamalar. Ama bu uygulamaları bir yandan da işte neredeydin, orada niye o kadar uzun kaldın, sonra oradan şuraya gitmişsin, orada kayıp bir 20 dakika var filan gibi de hanımlar da dikkat ediyor. Erkekler galiba yapmıyor. Siz bu uygulamaları kullanıyor musunuz?
Ya ben o uyguları yok kullanmıyorum. Doğruyu söyleyeyim, hiç kullanmıyorum. Anlamıyorum da zaten hiç onlardan ben. Benim tek yapabildiğim hani WhatsApp'ını aç bakayım. Son aramalarına bakayım. O da yani onu da her zaman yapmam. Şüphe duyduğum bir şey varsa
Şey var mı?
Ben biraz ama sizi bu yeni teknolojiler konusunda biraz demode gördüm.
öyle oturup da bir insana hapishane hayatı yaşatmam. Cahil buluyorsunuz beni. Evet öyleyim gerçekten.
Biraz demode gördüm. Bir süredir sevgiliniz olmayabilir.
Var. Ama ben insanların bayağı uzun süredir erkek arkadaşım var.
Bir süredir var mı yok mu? Var, var. Özür dilerim. Ama demek ki onunla daha güvenli bir ilişki içindesiniz.
Fakat
Çünkü bahsettiğiniz teknoloji bana biraz eski geldi.
evet. Evet, aynen öyle. Bir de şeyi sevmiyorum.
Bir güven mi tesis edildi de aranızda böyle?
Aslında şöyle bir şey var. Güven tabii ki olmalı. Güvenmediğin bir insanla yola çıkmak istemiyorsun. Bu sizin lafınızdır.
Evet.
Dün söylüyordunuz. Pardon, birkaç gün <laughs> önce söylüyordum.
Evet, evet, anladım. Öyle mi dedim? Ne dedim? Güvenmediğin insanla yola çıkma mı?
Evet, bir yola çıkacaksam yanımda güvendiğim bir insan olmalı bence. Güvenmediğin insanla yola çıkamazsın demiştiniz dün.
Ben niye öyle bir şey demişim?
Bilmiyorum, ben de anlamadım ama öyle bir şey vardı.
Çok mühim bir laf da değil. <laughs>
<laughs> Öyle bir muhabbet ediyorduk. Öyle bir muhabbet ediyorduk.
Ne?
Yani evet, demode kaldım biraz. Çünkü hakikaten bunları yaparak hem karşımdakine kendini çok fazla değerli hissettirmek istemiyorum, hem de karşımdakini sıkışmış duvarlar arasında görmek, hissetmesini de istemiyorum. Çünkü bir atın diyelim, şimdi siz buradan da bir şey bulacaksınız, bir atın üzerine çıktığınızda, bir at kullanıyorsanız, evet mecbur öyle vermem gerekiyor.
Radyoda da at, sürekli bir at örneği veriyorsun. Niye?
Atları seviyorum.
Ha.
Anlayabilmeniz için.
Ama güzel, hoş bir örnek.
Atın,
Yani erkek kadın ilişkisi ve at.
Atın eğerini çok sıkarsanız sizi üstünden atar.
Eğerini mi yularını mı?
Yular olsun. Ne fark eder?
Yular olsun. Peki, tamam.
Detaylara takılmayın.
Farklı şeyler peki.
Doğru, haklısınız. Eğerin üstüne biniyoruz. Tamam.
Ne?
Ve yularını eğer ki bırakırsanız.
Eğer daha iyi. Eğerini de sıkabilirsiniz. Ata binerken bacaklarla sıkıştırırız ya.
Evet evet. Yok, onu kastetmemiştim. Yuları kastettim.
O daha hoş geldi bana.
Tamam.
Yani eğeri sıkıştırmak bacaklarla.
Yok, eğer olmasın. Bu bir söz bu arada. Sözde de eğer olarak geçiyor. Ama siz yular dedi.
Sözde eğer olarak mı geçiyor?
Evet, eğer olarak geçiyor ama siz yular dediğiniz için ben bozmak istemedim.
Bir söz söyler misin? Hayır. Peki vazgeçtim. Eğeri sıkıştır.
Bir atın eğerini çok sıkarsanız sizi üstünüzden atar.
Hı.
Eğerini de bırakırsanız
Evet.
sizi istediği yöne götürür.
Yular olmasın.
Eğer yazıyor, internetten bakarsınız. Ama siz yular diyorsanız yular olsun. Bunların tartışmasına girmeyeceğim. Konu o değil çünkü. <laughs> İnternetten bakabilirsiniz.
<laughs> Ay çok şekersin. Evet.
Aynen öyle.
Peki.
Sizi bozmam.
Peki efendim. Şimdi bu hemen Mesut Bey'e dönelim. Bu uygulamaların sayısı gittikçe artıyor. Belli güvenlik nedenleriyle. Bir de meraklıyız galiba, değil mi? Bu telefonumuza her uygulamayı indirip ulen bunda ne oluyormuş, ne yapıyormuş falan filan gibi. Bir de kendi kimliğimizi de veriyoruz. Kendi özel bilgilerimizi aynen biraz önce bandımızda söylendiği gibi bile isteye verip sonra da güvenlik filan konusunda konuşmaya başlıyoruz. Buyurun efendim, söz sizde.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii burada her şeyin başında bu merak yatıyor. Yani kimden daha çok merak diye soracak olursanız tabii ki kadınlar daha meraklı. Her zaman erkeklerden daha meraklıdır. O yüzden ya bir şey hakkında bilgi sahibi olup olması önemli değil. O merakıyla en büyük teknolojileri çözebileceklerini düşünüyorum kadınların. Ya atomu dahi çözebilirler yani. Şimdi burada işte efendim çok komplike bir alet, cep telefonu, tablet ya da işte bilgisayar falan, onun içerisinde bu bilgilere nasıl ulaşıyorlar diyecek olursanız aslında illa bir uygulama yüklemenize gerek yok. Zaten kendi fabrika ayarlarından bütün cep telefonları yapısı gereği kendini bulması ile ilgili, nerede olduğunu gösterdiği ile ilgili bir sürü şey vardır. Ayrıca bir herhangi bir program yüklemenize gerek yoktur. Ama bunu daha kolaylık hale getirebilmek adına herkesin daha rahat kullanabilmesi için bazı uygulamalar ortaya çıkartmışlar. Ticari uygulamalar var, bedava olan uygulamalar var. Ama siz uygulamalardan bağımsız olarak eğer zaten bu teknolojiyi anlıyorsanız, yaptığınız işi biliyorsanız inan hiç fark etmez. Siz sanal ortamda, siber ortamda ya da dijital ortam ne derseniz deyin adına dokunduğunuz her şeyde muhakkak iz bırakıyorsunuz zaten. O izleri bulabilmektir bütün mesele. Daha sonra onları yorumlayabilmektir. Ben bir erkek ya da kadın ayrımı olarak bunu ortaya koymak istemiyorum ama her bunu siz bu izleri bulabiliyorsanız ve bunları yorumluyorsanız erkek ya da kadın, amacınız her neyse, orada çocuğunuzun nerede olduğunu bulmak mı, sevgilinizin ya da karınızın nerede olduğunu bulmak mı ya da kocanızın, fark etmez. Oradaki işte niyet bir farklılığı oluşuyor. Şimdi cep telefonları hayatımıza girdi.
Eskiden cep telefonuydu. Şimdi el telefonu oldu. Yani cep telefonu tabiri de ben doğru bir tabir olarak görmüyorum. Çünkü hep elimizde dolaştırdığımız telefonlar bunlar. <coughs> Bütün hayatımız bu 3G'den sonra değişti. Çünkü data olmaya başladı ya. Daha öncesinde bu kadar bilgi sahibi değildik. İşte eski telefonlar vardı. Bir tek mesajlaşmamız vardı. O zaman çok sınırlıydı hayatımız. Acaba mesajlarımızı görebiliyor muyuz ya da bir mesajı unuttuysa, silmediyse onları bilme şansımız vardı. Ama 3G, 4G'den sonra artık hayatımıza data girdi. Artık cep telefonlarının biz içine girmiş olduk bu tarz konuların. Ve her şeyimizi bırakmaya başladık. Bütün izlerimizi, kendi resimlerimizde şunları. Sadece cep telefonunda bırakmamaya başladık. Tuttuk bir de herkesin girebileceği ortamlara bırakmaya başladık. Ben şu anda işte nerede olduğumu bildiriyorum insanlara, işte sosyal medya, Facebook, falan. Bütün hayatımızı oraya kaydetmeye başladık. Daha önce de bir programda söylemiştim sanıyorum. Bir network society, yani network toplumunun bir üyesi olmaya başladık. Olduk da zaten. Hepimiz her anımızı, her dakikamızı spor yaparken, televizyon izlerken, cinselliğimizi yaşarken ya da atıyorum sokakta yürürken ya da çalışırken her şeyimizi kaydediyoruz aslında. İşte bundan sonra da bu teknolojiyi kendi hayatımızın ilişkilerine taşımış oluyoruz. Şimdi bunların içerisinde aslında teminden beri konuştuğumuz şöyle enteresan bazı şeyler vardı Ebru'nun bahsettiği. İşte ben telefonlarına bakıyorum. Eğer bir insanın izni olmadan ona ait olan bir şeye bakıyorsanız şu anda kanunlarımız buna suç olarak değerlendiriyor.
Ama özellikle belirtti ki karşıma oturtturuyorum.
Bu çok önemli.
Evet, bu çok önemli.
Yani karşı tarafın izin vermiş olması son derece önemli.
Çok dürüst ve kanuni bir şey.
Evet. Çünkü öteki türlü bakmamanız gerekiyor. Ama sizin tabii ki paylaşmış olduğunuz işte Twitter'dan, oradan buradan postları herkes görebilir. O halka açık olan şeylerdir. O ayrı mesele. Ama bir bilgisayarınıza bakacağım, cep telefonuna bakacağım, yok şeyin bilgilerin içine bakacağım. Bu kanunen işte mahremiyeti ihlal suçu işlenmiş olur. Bu hukukçular tabii ki daha güzel anlatabilir bunu. Fakat karı koca arasındaki ilişkilerde bu böyle değil. Bakın diğerinde bir ilişki resmi bir ilişki tanımlanmamış. Ama karı koca ilişkilerinde kanun buna çok fazla bir şey demiyor. Çünkü eşler arasında böyle bir suç konusu yok.
Sevgililer arasında da doğal olarak.
Yani sevgililer arasında eninde sonunda resmi bir konunuz yok tabii ki.